Herkese merhabalar. Eee, veri akışlarının oldukça, eee, yoğun olduğu bir haftadayız yine. Dün F E D faiz kararını açıkladı. Enflasyon raporunu aldık bugün de. Eee, yarın yine enflasyon rakamlarını da, eee, alacağız. Eee, ve yarın ayrıca Amerika tarafında tarım dışı istihdam verisini de alıyor olacağız. Eee, tabii yine, eee, olmazsa olmazımız borsayı da, eee, konuşacağız yine. Eee, çok dalgalı hareketler izliyoruz, sert hareketler izliyoruz endekste. Eee, her perşembe olduğu gibi ekonomist Serdar Pazı'yla birlikte değerlendireceğiz. Kıymetli değerlendirmelerini alacağız. Serdar, hoş geldin yayınımıza tekrardan.
Çok teşekkürler. Merhabalar Deniz. Tüm sevgili Integral Forex ailesine merhabalar diyorum.
Teşekkür ederim. E, istersen öncelikle bir enflasyonla başlayalım. E, sonrasında borsa F E D'e değiniriz, e, Serdar. Şimdi enflasyonu aldık. Yukarı revizeler var. iki bin yirmi üç yılı, e, sonu için enflasyonunu, e, yüzde elli sekizden yüzde altmış beşe revize edildi. iki bin yirmi dört yılı içinde otuz üçten yüzde otuz altıya revize edildi. Şimdi bununla beraber, e, ilave parasal sıkılaşma olur mu? Ne dersin? Ve faiz enflasyon dengesi nasıl olur? Nasıl yorumlarsın Serdar?
Şimdi tabii yani son enflasyon raporundan bu yana özellikle yani maliye politikalarının işte akaryakıt fiyatlarına vergi düzenlemeyle beraber inanılmaz artışlar oldu. İki ay üst üste yaz aylarında hiç görmeye alışık olmadığımız cinsten çift haneye yakın enflasyon gördük. Yani aslında şimdi hani para ve maliye politikası kol kola belirli bir koordinasyon içinde gidiyorsa ki değil mi, hiçbirimizin kafasında bir şüphe yok yani Gaye Erkan'la Mehmet Şimşek arasında koordinasyon zaten yurt dışı toplantılara vesaire birlikte katılıyorlar. İşte ortodoks politikalara dönüş yolunda bir işbirliği içerisindeler. E şimdi yani e, maliye politikalarından kaynaklı bir durumun öngörülmesi gerektiğini ben bir noktada düşünüyorum. İki, bunun yansıması noktasında yani yukarı yönde yapılan revizyonlar dile getirdiğin tarafta yani akaryakıt kaynaklı başta olmak üzere vergi düzenlemelerinin etkisinin yani bir miktar sanki sınırlı düşünüldüğünü, aslında e, çok daha fazla etkisi olduğunu, gecikmeli etkilerinin de yılın son çeyreğinde de yani Ekim, Kasım, Aralık enflasyonunda da devam edeceğini ben düşünüyorum. Dolayısıyla bu noktada ayrılıyorum. Yani işte piyasa katılımcıları anketinde enflasyon geriliyor gibi bir mesela ifade kullandı. Şimdi son aylarda yüzde kırk beşler civarında, yani ben kırk beşten aşağı bir iki bin yirmi dört enflasyon tahmin eden kurum hiç yoktur demeyeyim ama yani elli kurum tahmin ediyorsa bir ikiyi aşmaz ama kırk beş ile elli aralığında çok daha fazla yabancı yatırım bankaları ve kredi derecelendirme kuruluşları da başta olmak üzere o tarafa doğru bir eğilim var tahmin aralığında. E şimdi Bunun bir de Mayıs ayında yüzde yetmiş beşler civarında bir zirve yapacağından bahsetti. E bir de aylık enflasyonda düşüş trendinden bahsetti.
Hı hı.
Yani şimdi aylık enflasyon düşüş trendine girdi demek o işte Temmuz Ağustos'taki yüzde dokuzlardan bir düşüş trendi. Yani o zaten bizim gerçeğimiz, normalimiz değil ki. Yani öyle biz her ay çift taneye yakın enflasyon yaşasak, hani bunu normaline getirsek zaten işte Arjantin'e filan döneriz yani. Bunlar hiç arzu ettiğimiz zaten şeyler değil. Yani şu son iki ayda, yani son iki ayda derken işte Eylül dört yetmiş beş, e, yarın karşılayacağımız Ekim ayı enflasyonunda dört civarı gelmesi makul diyorum. E şimdi yüzde dört civarı bir enflasyon patikası dört beş bandı e zaten yıllıklandırdığım zaman elli altmış civarı bir patikaya işaret ediyor. Yani Mayıs'a kadar zaten biz yetmiş beşe gideceksek demek ki aylık enflasyonda da öyle çok anlamlı bir böyle geri çekilme yüzde hani ikiler üçler mertebesine değil mi? Çünkü otuz altı eğer olacaksa iki bin yirmi dörtte ortalamasının iki buçuk üç aralığında bir yerde gerçekleşmesi beklenir. E bu Mayıs'a kadar da olmayacaksa Mayıs'tan sonra yeterli zaman kalacak mı? Bir de işte Amerika'da seçimler, jeopolitik riskler vesaire. Şimdi bizim de hani öngöremediğimiz, elimizde olmayan, işte Avrupa'da değil mi? İhracat pazarımızı ciddi yönde etkileyen resesyon endişesi var.
Hı hı.
Devam ediyor. Dolayısıyla hani elimizde olan faktörlerde maksimum enflasyonu körükleyecek adımlar, işte daha çok yakın zamanda köprülere yapılan zam sonra geri alındı ama hani muhtemelen yeni yılda bu bizlerle beraber olacak. Bu nakliye navlun fiyatlarını yukarı taşıyacak ister istemez. İşte asgari ücret tarafında e, açlık sınırının altında kalındı ciddi şekilde. E, buraya doğru bir revizyon belki yüzde kırklar mertebesinde bir artışa işaret ediyor. E, bu yılki enflasyonu baz olarak kabul eden vergi, harç vesaire tarafında bir e, ortalama enflasyondan hareketli gene yüzde elliler altmışlar mertebesinde bir artış. E, bu da e, maliyetleri yansıyacak ister istemez. Yani dolayısıyla enflasyonda yani Mayıs'tan sonra düşüş bekleyecek, merak etmeyin, şu önümüzdeki beş altı ay tamam kötü kabul ediyoruz ama işte sonrasına biz odaklanalım. Yani şu an pek satın alınabilecek bir hikaye değil bana sorarsan. Çünkü yani işte zorlu bir yürüyüşe çıkıyoruz, hazır mısınız diyorsun. Şimdi ama ben hani sabah sekiz saat uykudan kalkıp dinç bir şekilde başlamıyorum yani. Zaten pandemi süreciyle başlayan önemli gelir kayıpları, işte kısa çalışma ödeneğiyle kredi kartıyla hayatını idame ettirmeye çalışan insanlar, ondan sonra e, önemli ölçüde hissedilen enflasyonun altında kalan maaş artışları vesaireyle beraber hani ben zaten akşam yorgun argın eve gelmişim. Hadi bir yeni harekete, koşuya hazır mısın gibi, yani bende yarattığı izlenim bu. Dolayısıyla yani bir nispeten realiteye yakınsar yukarı yönde revizyonlar yapılması otuz üçten otuz altıya gelecek sene için, bu sene elli sekizden altmış beşe.
Hı hı.
Yani e, takdir hiç etmemek de istemiyorum. Yani en azından biraz e, realiteye dönüş çabasını Yani bardağın bir iki parmak dolu kısmını es, es, es geçmek istemiyorum ama dediğim gibi yani bana göre yani yüzde ellinin altında bir iki bin yirmi dört enflasyonunu e, gerektirecek fiyatlama davranışlarındaki bozulma e, çok daha kötü. Yani yüzde kırkların altı bir enflasyonu ben pek kabul edemiyorum. Tahmin setinde, kendi ekonomik modelimde e, otuz altı bana göre fazlasıyla iyimser kalıyor.
Anladım. Ee, peki, e, şimdi borsa tarafına döneceğim Serdar.
Tabii.
Ee, şimdi sence orada neler oluyor? Çünkü oldukça sert hareketler görüyoruz.
Evet.
Düşük hacimler göze çarpıyor. Ee, jeopolitik risklere karşı da oldukça duyarlıyız. Neden bu kadar e, kırılgan bir yapımız var sence? E, yatırımcı gözüyle sorayım aslında. Bu tarz dönemlerde ne yapmalıyım ben?
Şimdi hatırlarsan hani son yayınlarımızda endeks böyle bir yedi bin altı yüz, sekiz bin dört yüz, sekiz bin beş yüz yani sekiz yüz dokuz yüz puanlık işte kabaca yüzde onluk bir işlem bandına tekabül eden bandın alt sınırında.
Hı hı.
Bu bandın altına doğru sarkma olursa orada böyle kapanışlar vesaire görürsek işin tadı kaçabilir yorumunda bulunmuştuk.
Hı hı.
Bu tabii yani teknik analize işin döktüğün zaman ya da fon akımlarını tahmin etmeye çalıştığın zaman hani çok kesin söylemlerden kaçınmak lazım.
Evet.
Çünkü yani bir anda bir fon Türkiye alokasyonunu böyle işte birkaç yüz milyar yöneten bir fonun yüzde bir iki Türkiye alokasyonuna yer vermeyi düşünmesi, yani beş on milyar dolarlık bir sıcak paranın girmesi bir anda geceyi gündüze çevirir. Tam tersi de geçerli yani tabii. Yani bu ekonomik yeni orta vadeli programı ben satın almıyorum. Hazır fena olmayan T L nominal bazda zirvelere geldi. Ben buradan karımı realize edeyim diye üç beş milyar dolarlık çıkışında o işte yedi bin altı yüz sekiz bin beş yüz bandı kadar aşağı bir eğer hareket gerçekleşse işte altı bin yedi yüzlere doğru bir hareketin de startı verilebilir yani. O yüzden çok kesin konuşmaktan kaçınmak gerekiyor. Ama hani işte bizim de tabii bu yayınları yapmamızın, hani sizin bizim görüşümüze başvurmanızın hani bir nedeni var. Hani bu kadar yıllık piyasa deneyimi noktasında piyasaların nereye daha yakın, nereye daha eğilimli olduğunu da tahmin etmek durumundayız. Şimdi son günlerde işte yedi bin dört yüzün bir altına sarkılması, orada ama kalıcı olunmaması, bu yani teknik olarak bir dönüşüm başlangıç çabasına işaret eder. Dolayısıyla hani bu bugün de eğer bir de çarşamba günü işte kredili pozisyonlarda kapatılması, perşembe yeniden açılmasıyla o artık neredeyse böyle bir e, mevsimsel ya da e, haftalık bir döngüye işaret ediyor.
Hı hı.
Yani çarşamba satan, perşembe alan e, kazanıyor bir noktada gibi bir görünüm.
Evet.
Tabii bu da sonsuza kadar devam edecektir ama şu an içinde bulunduğumuz dönemin realitesi olması itibariyle söylüyorum. Şimdi bugün perşembe günü bir miktar böyle toparlama, eğer o yedi bin altı yüz yani bir kez daha o daha önceki yayınlarda dediğimiz işlem bandının içine girip o yedi bin altı yüz yedi bin üç yüzlü seviyelerdeki aralık böyle kısa kötü bir kabus gibi, yani o kabustan çabucak uyandım. Hani ah gerçek değilmiş diye rahatladım. Öyle bir şey olacakmış gibi bir şu an görüntü bende uyandırıyor. Dolayısıyla eğer hani o bandın içine yeniden girdiysek işte yabancı yatırımcı tarafından gelebilecek ufak tefek girişler. Şimdi konuşmamızın devamında Fed'e, global risklere vesaire değineceğiz. Hani oralardaki kısmi iyileşme çabası vesaireyle ve iyi gelen finansallarla birlikte, yani bilançoları inceliyoruz ve endeks üzerinde ağırlığı yüksek olan kağıtların beklentilerden çok daha iyi finansallar açıkladığına şahit oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Jeopolitik riskler daha kötüye gitmezse, petrolde yeni zirveler vesaire olmazsa, çok fazla eğer, eğer, eğer yani şartlı ifade kullandığımın farkındayım ama hani buna da ihtiyacımız var. Global taraftan kuvvetli bir sermaye girişi olmadığı noktada endekste bir tavan oluşumu ve tepki çabası en azından sekiz binlere doğru bir hareketin başlangıcı gibi gözüküyor. Yani filmin ilk üç beş dakikasından sonunu kestirmeye çalışırsın. Onun gibi biraz.
Peki. Ee, o zaman Fed'e gelelim. Az önce çok kısa, e, bahsettik. Şimdi, e, beklentileri karşıladı. E, faizi sabit bıraktı ve son iki toplantıda da üst üste sabit tuttu. Şimdi şahin duruşunda aslında bir nebze azalttığını da söylemek mümkün Fed'in. E, tamam ama ek faiz artışına kapıları yine açık bıraktı ama faizlerde de zirve yaptığı algısını da güçlendirdi. Şimdi senin yorumun nedir, nasıl yorumlarsın ve Fed'in bu toplantıdaki duruşu, e, altının seyri açısından nasıl olur?
Evet, Fed'in, daha doğrusu Jerome Powell'ın açıklamalarına baktığımız zaman faiz arttırım ihtimalini hala masada bırakma gayreti içinde olan ama bu ihtimalin piyasa tarafından artık bir önceki toplantı kadar satın alınmadığı. Çünkü şimdi ara veriyorsun. Hani bir ay ara verdim, geri döndüm. İşte o aynı endeksin hani yedi bin dört yüz altına sarkması gibi. Hani ha bir denedi olmadı, geri dönüyor. Şimdi ama ikinci ayda üst üste ara verince artık geri dönmenin daha zor hale geldiği ve işte bakıldığında bu hafta içerisinde Amerika'da P M I tarafında, imalat tarafında bir yavaşlamaya işaret eden veri setini takip ettik. Aynı şekilde özel sektör istihdam verisinin beklentilerin altında kaldığını gördük. İşsizlik maaş başvuruları her ne kadar böyle iki yüz binler civarında, yani bu kadar büyük ekonomide halen daha makul karşılanacak seviyeler ama beklentilerin sınırlı olsa daha yukarısında gelmeye devam ediyor. Tarım dışı istihdam verisinin de çok büyük bir sürpriz yapacağını zannetmiyorum. O da yani ekonomideki genel soğuma. Soğuma derken tabii bunu hani bir Avrupa, Almanya falan gibi bir resesyonun ilk sinyali değil ama büyüme de o kadar kuvvetli değil. Yani yeni bir faiz arttırımını da arkasına yaslanarak rahatlıkla yapabilecek bir Fed ben olacağını düşünmüyorum bu ekonomik verilerle. Keza aynı şekilde önemli bir öncü gösterge olan JOLTS verisi, açık pozisyon sayısı, bu da benzer şekilde azalmaya devam ediyor. Yani önceki verilere kıyasla trendine bakarak bunu söylüyorum. Dolayısıyla yani faiz arttırımları sanki geride kaldı gibi. Bunun da etkileri işte orada da bilanço sezonu bizimki kadar başarılı olmasa da işte yapay zeka, yarı iletken, çip üreticisi vesaire tarafta, enerji tarafında yükselen fiyatlarla beraber iyi finansallar görüyoruz. Dolayısıyla bunun yansımaları Amerikan endekslerinde bir miktar toparlanma çabası, Amerika'da tahvil faizlerinde işte son on beş yirmi yılın zirve seviyelerinden bir miktar geri çekilme, bunun finansal sistemi, kredi piyasasını bir ölçüde olsun rahatlatması, jeopolitik risklerin daha fazla artmamasıyla gerilemeye namzet altın fiyatlarını bu risk iştahındaki toparlanmanın bir miktar destekleyeceğini, dolayısıyla altında işte böyle bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış aşağıda, yukarıda da iki binler gibi bir bant dahiline alışılması gerektiğini düşünüyorum. Gümüş tarafı için tabii yani değerli metallerde biraz daha endüstriyel kullanım tarafı da fazla olan değerli metallere bakıldığı zaman o zaman işin içine işte Çin'den gelen talep, dünyada sanayi üretimindeki değişim, işte fabrika siparişleri vesaire gibi alt detaylar da giriyor. Dolayısıyla yani orası için aynı altın kadar iyimser olmayabilir gibi gözüküyor görünüm ama altının yani özellikle işte enflasyonda artık bir tepe gördük. Yani buradan kademeli bir kez daha bir iniş başlıyor. Faizlerde kademeli iniş başlıyor. Fed faiz arttırımlarından uzaklaşıyor söyleminin değerli metaller içerisinde altını ön plana çıkaracağını düşünüyorum.
Peki. Ee, o zaman değerli metallerin yanı sıra bir de e, petrole bakalım ee, Serdar istersen. Şimdi hem Fed'in faiz artırımlarıyla ilgili vermiş olduğu mesajlar hem de Orta Doğu'daki gerginlik tabii e, petrol fiyatları için belirleyici olacak ve e, riskler de belirsizliğini de sürdürüyor e, baktığımızda. Senin yorumun ne olur? Petrol yatırım, yatırımcıları nasıl bir strateji izlemeli?
Şimdi petrol noktasında yani İsrail-Gazze arasındaki savaşın işte Hizbullah üzerinden işte Lübnan'a vesaire, Suriye'ye, çevre ülkelere, yani petrolü gerçekten hani üreten ülkelerin nezdinde yayılması riski ciddi şekilde bir yukarı yönlü hareket yarattı. Ama bunun tabii biraz da mesela Rusya-Suudi Arabistan işbirliğini, OPEC Plus'ın hani daha fazla üretimde kısıntı vesaire ihtimalini de ortadan kaldırdığını da görmek lazım. Yani şimdi bu ortamda değil mi Suudi Arabistan'ın Amerika'yı böyle bir bir karşısına alarak üretimde daha da kısıntı ya da kısıntıları devam ettirme vesaire ihtimali azalıyor. O yüzden yani Jeopolitik riskler çok geniş bir böyle İran'ın filan da işin içinde dahil olduğu bir noktaya evrilmezse OPEC Plus etkisiyle mevcut jeopolitik risklerin birbirine nispeten dengelediğini, ha dengelediğini derken tabii seksen doksan dolar gibi bir hani Brent petrol için banttan bahsediyorum. Yani gene yüksek bir seviyede dengelemesi ama yüz dolar ve ötesine götürecek bir ivmenin şu an çok oluşmadığını, oluşamayacağını bu şartlar altında söylemeye çalışıyorum. Dolayısıyla bugün bizim Merkez Bankamızın da bakıldığında bu sene ve gelecek sene için ortalama petrol fiyatı tahminlerini de yukarı revize ettiğini görüyorum. Yani yeni normalimiz sanki işte seksen beş Brent için söylüyorum, pivot olmak üzere seksen doksan bandı gibi yüksek seviyelerin devamı şeklinde. Bu tabii hani petrol yatırımcısı her zaman işte en yakın vade kontrat üzerinden vadeli piyasalarda işlem yapıyor. E, global tarafta daha uzun vadelerle aradaki spreadler nasıl gerçekleşiyor diye bakıldığı zaman hani sanki spottaki ya da en yakın vadedeki böyle yükseliş eğiliminin ilerideki vadelerde aynen korunmadığını, kısmen geri verildiğini, yani ilerideki vadelerin nispeten daha aşağıda işlem görmesi de bu sıkıntının geçici olarak değerlendirildiğini e, vadeli piyasalar nezdinde bana düşündürüyor. O yüzden e, yani yükseliş ivmesinin buraya kadar bizi getiren yükseliş ivmesinin aynen devam etmeyeceğini, bir bant dahilinde konsolidasyona doğru dönme ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki, teşekkür ederim. Peki Serdar, son olarak e, Euro dolar tarafını da sana sormak istiyorum. Orada e, nasıl değerlendirirsiniz, değerlendirirsin pariteyi?
Şimdi paritede adı konmamış böyle bir oyun alanı var. İşte aşağıda bir sıfır dört elli, bir sıfır beş, yukarıda da bir sıfır altı elli, işte bir sıfır altı seksenlere gitti en fazla ama yani on pips yirmi pips'in e, hesabı yapılmaz.
Hı hı.
Hani parite gibi çok böyle dünyanın en çok işlem gören, işte bir ülkenin mesela dış borcunun bir ödemesi için girip böyle birkaç milyar almasıyla rahatlıkla o hareketler olabilir. O yüzden hani geniş konuşmakta fayda var. İşte bir sıfır dört elli aşağıda, bir sıfır yedi yukarıda ama aslında hani daha scalping falan yapan insanlar için işte bir sıfır beş, bir sıfır altı seksen gibi. Şimdi bu bant dahilinde bir yukarı yönde gitmeye çabası var. Yani Fed'in faiz artırımından uzaklaşmasıyla bu güdü biraz daha destek bulabilir kendine. Yıl sonuna doğru da likitlerin nispeten azaldığı, işte fonların işlem yılını tamamladığı, artık Kasım ayına girdik. Yani Kasım ayı içerisinde yavaş yavaş fonlar artık bu yılın muhasebesini yapmaya başlama. İşte fon yöneticisi ben şu kadar başarı primi alacağım, dolayısıyla bunu riske etmeyeyim vesaire. Noel tatili hazırlıkları, işte o Black Friday'ler vesaire alışveriş sezonunun başladığı bir döngüye, döneme giriyoruz. O yüzden Euro dolarda böyle likiditenin azalması yukarı yönlü hareketlerin olabileceğini ve Fed'in de bunu desteklediğini, Avrupa Merkez Bankası'ndan çok çekimser, çok güvercin açıklamalar gelmediği takdirde ya da yeni jeopolitik risklerle risk iştahının sönümlendiği, doları işte altını desteklediği bir ortamın olmadığı noktada ben biraz daha bu hareketin yukarı gitme potansiyelini ağır bastığını düşünüyorum. Yani bir sıfır sekizler, yılın belki sonlarına doğru bir onlar gibi.
Hı hı.
Yani bizim için de euro doların yukarı gitmesi Türkiye için de iyi. Çünkü biz ihracattan euro gelir elde edip aramalını dolar ile ithal ediyoruz. Enerjiyle keza aynı şekilde. O yüzden hani biraz daha yukarı yönde bir ihtimalin ağır bastığını, bir sıfır dört elli bir sıfır beş tabii bandında aşağı yönde kırılmadığı noktada onun da ön şartlarını belirttim. Daha yüksek ihtimal dahilinde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Peki. Ee, çok teşekkür ediyorum Serdar. Kıymetli değerlendirmelerin için ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Her zaman çok büyük keyif sizlerle birlikte yayın yapmak. Tüm İntegral Forex T V izleyenlerine şimdiden iyi bir hafta sonu diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.